Evet. Merhaba gençler. Matematik dersimizde dün kaldığımız yerden devam ediyoruz dersimize. Dün neleri öğrenmiştik? En son onlara hemen bir bakalım. Biz dün demiştik ki bir çokgenin iç açıları toplamını bulabilmemiz için formül vermeden önce bu formül nereden geliyor onu bir bulalım demiştik. Üçgen sayısından, yani bir çokgende kaç tane üçgen oluşuyorsa ona göre hesaplayabiliyorduk. Bakın burada bir dörtgen var. Dörtgende şöyle bir köşesinden zaten bir tane çizebiliyordu köşegen. Kaç tane üçgen oluştu? Bir, iki tane üçgen. İki tane üçgen oluştuğu için ve her üçgenin de iç açısı 180 olduğu için 2 ile 180'in çarpımından dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir diyorum. Geldim beşgene. Tabii ki de bunları ezbere bilelim. Yani üçgen, dörtgen, beşgen, hatta mümkünse altıgen soruları hızlı çözebilmek için böyle ezberimize yerleştirebilirsek daha güzel olur. Beşgenlere geldiğimde bakın burada bir beşgen var. Bir köşesinden tam iki tane köşegen çizilebiliyordu. Dolayısıyla 3 tane de üçgenim oluyor. 3 tane üçgen olduğu için 3 ile 180'in çarpımından beşgenin iç açıları toplamı 540. Altıgene baktığımda 1, 2, 3, 4 tane üçgen oluştuğu için 4 ile 180'in çarpımından 720 derecedir altıgenin iç açıları toplamı. Şimdi bu yedigen de olur, sekizgen de olur, 12gen de olur. O yüzden biz bunu bir formüle dökelim demiştik. Kenar sayısına ne dersek formülize etmek için kenar sayısının kaç eksiği kadar üçgen oluşuyor bakın. Hep 2 eksiği kadar. Dörtgen 2, beşgen 3, altıgen 4. Kenar sayısının 2 eksiği kadar üçgen oluşuyor. O halde iç açıları toplamına dün de yine ne demiştik? Kenar sayısının 2 eksiğini 180 ile çarparsanız bir çokgenin iç açıları toplamını bulursunuz. Bunlar önemli ayrıntılar. İç açıları toplamını bulduk. Şimdi bir önceki sayfamızda bir sorumuz vardı. Hemen onu çözelim, orada kalmasın. Diyor ki örneğimizde bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı 9 olan bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı. Şimdi dün bir hatırlatayım size. Bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısını bulurken N'den 3'ü çıkarıyorduk. Hani 3 tane köşeye çizemiyorduk. Hangi 3 köşeydi bu? Bir, başlangıç köşesiydi. 2, komşulardı. Sağ tarafındaki komşu, Dünkü dersten hatırlayınız. Bir de sol tarafındaki komşu. Yani çokgenimin köşegen sayısından şu 3 tane köşegeni ne yapmam gerekiyordu benim? Çıkarmam gerekiyordu. Çıkarmış. Çıkardığı zaman kaç tane köşegen çizilebilmiş? 9 tane. Ben buradan kenar sayısını bulacağım. Kenar sayısı hangisiyle gösterilir? Tabii ki de N harfiyle. Eksi 3'ü karşıya atalım. Artı olarak geçti. 12 kenarlı bir 12 genden bahsediyor. Şurada sorularınız var, bir bakalım. Evet. Güzel. Derse katıldığınızı belli etmişsiniz. 12 genden bahsediyoruz. Devam edelim. Bu bir çokgenin yani 12 genin iç açıları toplamı kaçtır? Onun da formülünü öğrendim biraz önce. İç açıları toplamı bulunurken oluşan üçgen sayısıyla 180'i çarpıyordum. Oluşan üçgen sayısıyla 180'i çarpıyordum. Üçgen sayısı ne kadar oluşuyordu? Kenar sayısının 2 eksiği kadar. Evet, 12'den 2'yi çıkarıyorum. Çünkü 12 kenarlı demiştim. Bulduğum sonucu da 180 ile çarpıyorum. 10 ile 180'in çarpımından arkadaşlar sonucumuz kaçtır? 1800. Buradan hemen zaten 1800, 1800, Yunus Emre, Yusuf Efe, Şirin hemen cevapları yazmışlar. Daha öncesinde yazan arkadaşlarımız da var. Teşekkür ediyoruz derse katıldıkları için. Anlaşılmayacak bir yer yok. Gayet basit. Yine de bir sıkıntı olursa mutlaka dönün. Hocam buradayım Arda Sefa. Tamam. İdil ve Berkan da 1800'leri hemen bulmuşlar. Harikasınız. Bakın çok önemli bir yere geldik. Çok önemli bir yer. Neresi burası? Düzgün çokgen. Hem kolay, hem sorularını çözmek çok zevkli, hem de çok önemli. Özelliklerini iyi bileceğiz. Bir kere düzgün çokgen nedir? Ona bir karar verelim. Tamamen düzgün olacak. Yani kenarıyla da açısıyla da hepsi çok düzgün olacak. Tamamen birbirine eşit olacak. Tüm kenar uzunlukları ve tüm açı ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler diyoruz. Kenarı 5 santimse bütün kenarları 5 santim olacak. Bir açısı 60 derece ise bütün açıları 60 derece olacak. Biz böyle çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. Bilmemiz gereken 3-4 tane çok önemli düzgün çokgen var. Nasıl ki biraz önce altıgene kadar iç açıları toplamını ezbere bilin. Bu size hız kazandırır, zaman kazandırır demiştim. Şimdi çokgenlerde de aynı şeyi söyleyeceğim.
Evet. Bakıyorum. Üçgenler. Şimdi en küçük çokgenim zaten benim neydi? Üçgen. Üçgenler arasında düzgün olan sadece eşkenar üçgendir. Mesela ben nasıl üçgen çeşitleri biliyorum? Dik üçgen biliyorum, ikizkenar üçgen biliyorum, çeşitkenar vesaire vesaire vesaire. Ama düzgün çokgen sınıfına giren sadece eşkenar üçgendir. Çünkü eşkenar üçgenin kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir de bütün iç açıları 60'ar derecedir. Ezbere bileceğim. Bütün iç açıları 60'ar derecedir eşkenar üçgenlerin. Dörtgenler arasında mesela neler var dörtgenlerden? Kare, dikdörtgen, yamuk, paralel kenar vesaire vesaire. Bunların arasından sadece bir tanesi düzgün çokgen, o da kare. En sevdiğimiz, en düzgün olanı. Neden? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşit ve bütün açıları kaçar derece? Bu nokta neyi gösteriyordu? 90 derece olduğunu gösteriyordu. Bütün açıları birbirine eşit 90 derece olduğu için, bütün kenar uzunlukları eşit olduğu için dörtgenler arasından da tek düzgün olan karedir. Bundan sonra bakın eşkenar üçgen ve karenin özel ismi var. Bundan sonra gelen bütün düzgün çokgenlerin önüne kaçgen olduğu yazılır. Eğer düzgün mesela beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen, düzgün ongen gibi. Tamam mı gençler? Bakalım beşgenler arasından zaten özel bir ismi yok. Düzgün beşgen diyoruz. Neden düzgün beşgen dedik? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün açıları kaç derece olacakmış düzgün beşgenin? 108. Ezbere bileceğim. Bakın yanına tekrar yazıyorum. 108. Birazdan bu nasıl hesaplanır? Tabii ki de göstereceğim ama siz beşgeni, altıgeni, üçgeni ve kareyi ezbere bileceksiniz. Üçgen ve kareyi biliyorsunuz zaten ama beşgen ve altıgeni de lütfen biliniz. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60. Karenin bir iç açısı 90. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108. Düzgün altıgenin bir iç açısı da kaç derecedir? 120 derecedir. Bunlar ezbere bilinecek. Şurayı silelim. Şu tabloya bakın. Böyle gözünüz iyice aşina olsun açılara. Evet. Bunlar bu şekilde devam eder arkadaşlar düzgün çokgenler. Bizim esas bilmemiz gereken en çok soru gelen bu dördü.
Şimdi bizim bazı özelliklerimiz var düzgün çokgenlerle alakalı bilmemiz gereken. Bakın kaçgen olursa olsun üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen fark etmez. Yedigen, sekizgen fark etmez. Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı her zaman 360 derecedir. Şurada bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Hocam dış bükey nedir diye belki soruyor olabilirsiniz. Dış bükey dediğimiz bizi bildiğimiz çokgenler. Yani şu şekilde bakın. Düzgün yapmadım çok. Herhangi bir çokgen dış bükey, yani köşeleri, bakın köşeleri dışa doğru. Gördünüz mü? Peki bunun tam tersi var bir de iç bükey. Şu an bizi çok ilgilendirmiyor ama merak etmişsinizdir diye sadece buraya değinmek istiyorum. Peki iç bükey çokgenler nasıl oluyor? Bakın şunun gibi. Gördünüz mü? Bütün köşeleri aslında dışa doğru ama bir tane köşesi ne olmuş arkadaşlar? İçe doğru girmiş. Sanki böyle bir darbe yemiş, bükülmüş demir bir teneke kutu gibi düşünün. Onlara biz iç bükey diyoruz ama biz şu an onlarla hiç ilgilenmiyoruz. Bizim ilgilendiğimiz bakın burası. Yani normal bildiğimiz çokgen çeşitleri. O yüzden dış bükey diye özellikle vurgulamış, aklınıza gelmiştir belki soru işareti oluşmuştur diye değinmek istedim. Neymiş efendim bilmem gereken şey? Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derece. Biz formülleri buradan yola çıkarak bulacağız. Birçok şeyi buradan yola çıkacağız. 360 dereceden. Şimdi düzgün olsun ya da olmasın. Yani sadece düzgünlerinki değil. Hepsi. Dikdörtgenin de öyle. Mesela düzgün olan karenin de 360. Düzgün çokgen olmayan dikdörtgenin de dış açıları toplamı 360 gibi. Ama biz meğer madem düzgün çokgenlerden bahsediyoruz, düzgün çokgenin bir dış açısını bulabiliriz bakın. Herhangi bir çokgenin, düzgün olmayan bir çokgenin dış açıları da farklıdır, iç açıları da farklı farklıdır dereceleri. Ama düzgün bir çokgenin bütün dış açıları eşittir. Peki nasıl buluruz dış açılarını? Çok kolay. Madem dış açılarının toplamı 360, kaç tane kenarı varsa ona böleriz. Örneğin ben dörtgeninkini bulacaksam, dörtgeninki dört kenarlı olur. Dörtgenin bir dış açısını bulacaksam ne yaparım? 360'ı 4'e bölerim. Kaç derece çıkar? 90. Gerçekten de öyledir.
Bakın şöyle çizelim. Kare çizelim. Dış açısı da şurası. İç tarafı 90 ise dış tarafında ne olması lazım? 90, çünkü iç açıyla dış açının toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Mesela bir de üçgeninkine bakalım. Üçgen kaç kenarlıdır? Üç kenarlı. O halde 360'ı neye böleceğim? 3'e böleceğim. Kaç çıktı? 120. Gerçekten de bir üçgen çizelim. Bakın eşkenar üçgen çizelim. Şurası 60 derece olan. Bunun dış açısını çizdiğim zaman şöyle kenarı uzatıyorum. Toplamları 180 olacağına göre 60 ile kaçı toplarsanız 180 olur? 120. Mavi ile çizdiğim yer zaten dış açısı. Bakın formülle de bulabiliyorum. Mantıken de bulabiliyorum. Yani 60 ile 120'nin toplamı 180'dir. Formülümüz bu. 360'ı kenar sayısına bölüyorum. Geçtim. Evet. Bir bakalım neler yazmışsınız. Beşgenlerde ve altıgenlerde düzgün olmayanlar da var mı hocam? Tabii ki de var. Çokgenlerin çoğu zaten düzgün değildir. Biz özellikle açılarını ve kenarlarını eşit çizersek sadece düzgün olur. <laughs> Yok. Kare ne kadar ayrıntı güzel sorular soruyorsunuz ya valla. Böyle aklınıza mı geliyor yoksa soru sormak için mi soruyorsunuz bilmiyorum. Evet, bizim bildiğimiz normal kareler, dikdörtgenler falan onlar dış bukey çokgenler. Hocam bu konudan test çözelim mi? Dün de sormuştunuz. Henüz o kıvamda değilsiniz ama bu dersin sonunda ya da belki yarınki dersten sonra, çünkü evet çözebileceğiniz sorular var şu anki bilgilerle ama çok az. Hani başlamışken şöyle şey yapabilirsiniz yani bir yarınki dersi de bekleyin. Bazılarını da böyle eksik harf kullanmışsınız tam okumuyor. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi hepsini okumam mümkün değil ders esnasında. O yüzden göremediğim sorularımız olursa kusura bakmayın. Tekrar ediyorum. Bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Biz düzgün bir çokgenin bir dış açısını bulurken 360'ı neye bölüyorduk? Ne? Yani bu ne ne demek? Kenar sayısı. Kalemim düzgün yazmıyor bugün. Keçesi bozulmuş bayağı.
Peki, hadi bulduk. Bir dış açısını bulduk ama bazen bize dış açıyı veriyor. Bu çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yine çok kolay. Dış açıyı bulurken kenar sayısına bölüyorsam, kenar sayısını bulurken de dış açıya böleceğim. Bakın düzgün bir çokgenin kenar sayısı bulunurken de bu sefer aynı 360, bakın burada da var 360, burada da var. Bu sefer neye bölünüyor? Dış açıya bölünüyor. Şunlar yer değiştirmiş oluyor, gördünüz mü? Şu ikisi yer değiştirmiş oluyor. Örneğin size dese ki dış açısının ölçüsü, bir dış açısı 120 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Ne yapacak mısınız demek ki siz? 360 dereceyi, kalemimde sıkıntı var yazamıyorum. 360 dereceyi neye bölecekmişim? Bir dış açısına, yani 120'ye bölecekmişim. O zaman bu da kaçgen çıkar arkadaşlar? Üçgen çıkar. Üç kenarlı çıkar gibi. Tahtayı biz temizlemek istiyorum. Sanırım ekran görüntüsü alanlarınız varmış. Öyle okudum biraz önce. Hop, sildim. Evet. Biraz önce sordum arkadaşlar. Kayıttaki dersleriniz çok çok az kalmış işi. Hemen yani hazır çıkacakmış. Derslerimizin kayıtları, tekrar videoları. Geçtim. Şimdi dış açılar ölçüleri toplamına 360 dedik. Bir dış açısını hesaplamayı öğrendik. 360'ı kenar sayısına böldük. İç açıları toplamını da öğrendik de bir tane iç açıyı nasıl bulacağız? Tamam, iç açıları toplamını öğrendik. Ama onların içinden bir tanesini nasıl bulacağız? Zaten eğer biz bir tanesini bulmaya çalışıyorsak bu kesinlikle düzgün çokgendir. Düzgün çokgenlerde biz bir tane iç açı ya da bir tane dış açıyı hesaplayabiliriz. Çünkü onlarda bütün dış açılar aynıdır, bütün iç açılar da aynıdır. Diğer çokgenlerde hesaplayamayız çünkü her bir köşesinin iç açısı da farklı olabilir, dış açısı da farklı olabilir. Onları o şekilde yani formül yoluyla hesaplayamayız. Yoksa normalde şekil soru verildiğinde hesaplayabiliyoruz tabii. Dün yapmıştık. Düzgün çokgenlerde iç açılar birbirine eşit olduğundan iç açılar toplamını kenar sayısına bölersek, bak iç açılar toplamını kenar sayısına bölersek bir tane iç açının ölçüsünü bulmuş oluruz.
Bir iç açısının ölçüsü formülize edersek, şu üst kısım zaten iç açıları toplamı değil miydi arkadaşlar? Bak üst kısım zaten iç açıları toplamıydı. Burası zaten iç açıları toplamı. Şu şeyi düzeltelim. İç açıları toplamını neye bölecekmişim? N harfine, yani bir tane kenar sayısına. Aslında dış açıları formülüyle aynı. Hani normalde bir dış açısını nasıl buluyorduk? Bir dış açıyı bulurken dış açılar toplamını bir kenar sayısına bölüyorduk. Bir kenar sayısı olmaz da çokgenin kenar sayısına bölüyorduk. Dış açılar toplamını da ezbere biliyorum. Bunda herhangi bir formül yoktu. O böyleydi. İç açılar toplamını bulurken de arkadaşlar, bir tane iç açıyı bulurken de aslında yine aynı. Bu sefer de iç açılar toplamını kenar sayısına bölüyorsunuz. Yani şu iki formül aslında birbirinin aynısı. Peki bunun kolaylığı ne? Bunun kolaylığı şu. Dış açılar toplamında formüle gerek yok. Zaten ezbere biliyorum 360. Ama burada biraz emek sarf etmem lazım. Orada biraz işimiz var. Ne çok soru sormuşsunuz. <laughs> Arkadaşlar düzgün değilse içerideki açıların bir kısmını vermek zorunda. Dün çözmüştük aslında. Test çözebilir misiniz? Bir deneyin ama çok önermiyorum. Şu an o derece ilerlemedik. Ama elinizde başka çözecek testiniz yoksa tabii ki de bakabilirsiniz. Evet, N sayısı kenar sayısıdır arkadaşlar. Çok aksi bir durum vermediği sürece cevapları vermişsiniz. Çok güzel. Kenar sayısı ile köşe sayısı birbirine eşit olduğu için N'ye köşe sayısı da diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Düzgün çokgen değilse bir dış açısını bulamazsınız. Aslında benim söylediğim şeyleri soruyorsunuz. Ben aslında bunların cevabını verdim, veriyorum. Yusuf Efe Karamehmetoğlu. Düzgün çokgen değilse dedim ki dün çözmüştük. İçerideki birkaç tane açıyı vermesi lazım. Bunlardan yine soru çözeceğiz. Önceki sayfa derken ne demek istediğini anlayamıyorum. Sadece öyle bir cümle. Dış açılardan direkt iç açıları bu. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. YouTube'larınızda tekrarlarda herhangi bir YouTube kanalında değil, onun açıklamasını yapacak size ilgili öğretmenlerimiz. Yani özel bir kanalda olacak. Yani siz izleyeceksiniz, siz izleyebileceksiniz.
Gençler. Ama değinmeden geçmek istemiyorum. Şu formül birazcık daha karışık olduğu için biz pratikte soruları çözerken bunu çok kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu aslında çok kullanmayacağız biz. Peki neyi kullanacağız? Yine bunu kullanacağız. Bir dış açısını bulup ondan sonra bir iç açısını bulacağız. Çok daha kolay olacak. Ben bu formülü verdim bilin diye ama çok da kullanmayacağız. Haberiniz olsun. Gelelim sorulara. Bak şimdi. Bunları nasıl uygulayacağız sorularda? Şimdi oraya gelelim. Yedi kenarlı çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Yedi kenarlı çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı. İç açılarının ölçüleri toplamı üçgenden gidiyordu. Üçgenle 180'i çarpıyordum. Üçgen sayısını nasıl buluyordum? Hemen aklıma gelsin. Eğer unutuyorsanız hemen aklınıza kare ya da dikdörtgen gelsin. Bir köşesinden zaten bir tane çizildiği için iki tane üçgen oluşuyordu. İki tane üçgeni 2 ile 180'i çarpıyordunuz değil mi arkadaşlar? Onun gibiydi aynı. Yani iç açıların ölçüleri toplamını bulurken kenar sayısının 2 eksiği kadar üçgen oluşuyordu ve bunu 180 ile çarpıyorduk. 7 kenarlı dediğine göre 7'den 2'yi çıkaracağım. Sonra bulduğum sonucu neyle çarpacağım? 180 ile çarpacağım. Cevaplar yağdı sanırım. Bir bakalım. Hala cevaplar yağıyor. Bugün başka bir konuya geçmeyeceğiz arkadaşlar. 9. Oo! Cevaplarınızı okuyamıyorum. Hepsini okuyamıyorum çünkü çok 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 fazla soru ve cevap var burada. Hepsini okumam mümkün değil. O zaman dersimin tamamını ona ayırmam gerekiyor. 7'den 2'yi çıkarttım. 5. 5 ile 180'i çarpıyorum. Kaç çıkacak arkadaşlar? Çoğunuz zaten böyle gözüme çarptı isimleri falan okumam mümkün değil ama çoğunuz yazmıştınız zaten. 900 derece diye. Düzgün sekizgenin bir iç açısı kaç derecedir? Ha işte bu sorudan bahsediyorum. Bak şimdi. Bu soruyu bir normal formülle çözeceğim, bir de pratik yoldan çözeceğim. Önce hadi bir kere formülü verdik, formüle ayıp olmasın diye bir formülle çözelim. Bunu yalnız formülle çözerken şu üst tarafı sileceğim gençler. Kendime alan oluşturuyorum çünkü iki yolla çözeceğim için. Bunları tekrarlarından izlersiniz. Hemen bir formülümüzü yazalım. Bakın çözümünü üstte yapıyorum. Dikkat edin. Yukarıdakinin çözümü zannetmeyin. Bir iç açısının ölçüsü bulunurken iç açıları toplamını bulup, burası iç açıları toplamı, bunu kenar sayısına bölüyordum. Sekizgen dediğine göre N harfi yerine 8 yazıyorum. 8 eksi 2 çarpı 180 bölü 8.
6 olur değil mi? 8'den 2'yi çarptım. Şu an bakamıyorum soru kısmına, vakit de dar. Evet, dersimiz bitmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. İstersem bu yolla bulabiliyorum. Öyle değil mi? Hemen sadeleştirmeleri falan yapalım isterseniz. İşte 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4. 180'i 4'e bölelim. 45 mi çıkacak? 3 ile de 45 çarparsanız 135 derece çıktı sekizgenin bir iç açısı. Ama öyle yapmaktansa dış açıdan yola çıkalım. Bir dış açısını bulurken 360'ı kenar sayısına bölüyordum. Sekizgen olduğuna göre 360'ı kaça bölmeliyim arkadaşlar? 8'e bölmeliyim. 360'ı 8'e bölerseniz kaç çıkacaktır? 45. Dış açısı 45. Dış açı 45 ise iç açıyla dış açının toplamı nasıl olsa 180'di. İç açıyı bulmak için de 180'den neyi çıkarmanız lazım? 45'i. Buradan da iç açıyı kaç olarak bulabilirsiniz? 135 olarak bulabilirsiniz. İkinci yolu tavsiye ediyoruz. Biraz belki şu kısım akılda kalması daha zor ama tabii tercih meselesi. Aşağıdaki kısmın akılda kalması daha kolay. Buradan yaparsanız hem zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Arkadaşlar burada bitireceğim. Şöyle bakıyorum, cevap soru var mı? Yok. Cevap vermişsiniz. Baydoğan, sorunun cevabını ben özelden vereyim sana. Çünkü burada bir sürü şu an gördüm. Sesiniz az geliyor. Evet. Süren bitti Baydoğan. Onu mutlaka beni ara, onu konuşalım, tamam mı? Görüşmek üzere bir sonraki derste. Hoşça kalın.